Onur! Onur! Onur Onur hastaneye yetiştirelim. Onur Onur.
Gel. Atla arabaya. Atla arabaya.
Atla arkasına geçin.
Sen de atla arabaya.
Siz hastaneye gidin, ben size haber veririm. Hadi gidin.
Sen de arabaya. Atla arabaya atla.
Benim işim var. Aslanım. Bekleyin, götüreceğim sizi hemen. Arabayı ben sürüyorum. Hadi götürüyorum. Tamam, hastanede biz konuştuk. Oh! Hastaneye götürdüm son anda. Şimdi tek yapmam şey o çakıyı bulmak ve hemen Gizem'i arayayım. Bu evlatını beraber arayalım. Alo Gizem.
Şarjı yokmuş.
Tamam Gizem. Alo Gizem. Gizem cevap ver. Gizem.
Demişsin galiba şarjı bitmiş.
Ya hayır lan oğlum. Gizem. Gizem. Aklıma gelirsen öyle de.
Efendim?
Şimdi gelin o çakı dedeyi bulmaya gidiyoruz. Şerefsizi.
Tamam geliyorum.
Tamam. Geldiniz mi? Tamam. Onur nerede? Bilmiyorum. Ha o hastanede deme, tamam o hastanede gel. Ya Onur! Çekil Onur! Onur! Onur Onur ne oldu? Ne oldu?
Araya bak!
Onur!
Araya bak! Sen beni vermeyeceksin.
Onur! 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 Olamazsın! Ya çabuk araya çabuk! Onun da gitti. Bunu da gidebiliriz. Şimdi elini hayır sen kaybet bakmadan, tamam. Biz şimdi öleceğiz, tamam. Sen de bakmadan, kendini görünmeden. Hadi gidelim. Olur, olur öldü artık. Olur. Gel hadi. Gidiyoruz Gizem, gel. Çabuk gel.
Araya atla.
Oğlum gel.
Araya atla.
Hadi gel.
Araya atla.
Hadi bir şey söyleyeceğim. Araba yaptım. O şerefsizi göreceğiz. Gel. Elime poşet bak. Bir ikinci bölüm olursan kaybet gözükmüyor.
Ben vurmuşum o sakın. Sakın.